Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Evet, sonbahar geldi. Sonbaharda yaprak tekrar üretim için yatırma zamanı, kelle alma zamanı, tepe çeliklerini keserek köklendirme zamanı. Biliyorsunuz yapraklarımız hiç elimizden eksik olmuyor bizim. Sürekli yaprak mutlaka oluyor. Çelik alıyoruz, alt yapraklarını alıyoruz, bir kenara koyuyoruz. Veyahut da yeni aldığımız bitkilerin alt yapraklarını alıyoruz yedeklemek için. Onları tekrar üretmek, yedeklemek istiyoruz. Yani bu bir nevi bir döngü <laughs> gibi oluyor arkadaşlar. Her mevsim mutlaka biriken yapraklarımızı yatırıyoruz. Gerçi hani yaprak yatırmanın hiç mevsimi, zamanı yok. Sürekli yaprağımız oluyor ama onları ne yapıyoruz? Bir kenara alıyoruz. Köklenene kadar bekletiyoruz. Köklendikten sonra da yapraklarımızı toprakla buluşturuyoruz. Bazen kök yapıyor yapraklar. Bazıları önce yavru yapıyor, sonra kök veriyor. Bu farklı olabiliyor. Yani aynı tür yaprak bile, hani aynı kardeş yapraklar diyeyim, onlar bile farklı köklenip yavru yapabiliyor. Yani onların bile bazısı önceden kök veriyor veyahut da yavru veriyor. O şekilde de oluyor. Yapraklarımızı ne yapıyoruz? Yeni başlayanlar için tekrarlamak gerekirse ben bir yandan böyle dikeceğim, bir yandan da sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi aldığımız sukulentimizin bir rozet aldık. Alt yaprağından 2-3 tane alıyoruz. Şöyle bakar mısınız? Minicik böyle hemen oradan patlatmış. Alt yapraklarını alıyoruz. Çünkü yeni başladık. Direkt işte rozeti dikiyoruz. İşte büyümesini bekliyoruz. Oldu ya bir aksilik, acemiyiz, tecrübemiz yok, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Her ne kadar video izlesek de böyle bakın bu da kalpli olmuş. <laughs> Her ne kadar işte videolarda izlesek o acemiliği illaki yaşıyoruz. Bunu çünkü deneyerek tecrübe ediyoruz, deneyimleyerek. Şimdi diyelim o <laughs> bitkimizi diktik, ya fazla su verdik veyahut da işte iklim olarak nemli bölgedeyiz, çürüttük. Veyahut da büyürken hiç fark etmedik, kök boğumundan böyle rozetin altından gövde görünmüyor mesela.
Sinsice bizim görmediğimiz yönünden kararmış oluyor. Biz bunu hiç fark etmeden bitki çoktan ölüme kendini teslim etmiş oluyor. Eğer erken tespit edersek ne ala, o kelleyi kesebiliriz. Çok fazla ilerlememişse kökünü tekrar kesebiliriz, temizleyebiliriz, köklenmeye bırakabiliriz. Yani bunları yaşayarak öğreniyoruz hep. Yaşaya yaşaya, deneyimleyerek öğreniyoruz. Yani bu sebepten dolayı mutlaka 2-3 tane yaprağını alıyoruz. Ben böyle başladım. Yani hem de çok böyle hevesle başladım. Bilmiyordum tabii ki hani böyle yavaş bir tür olduğunu. Geliyorum, gidiyorum günde 5-10 kere kök yapmış mı? Bu da trompete kabarmış. Kök vermiş mi? Yavru patlatmış mı? Ay büyümüş mü? İşte yaprak vermiş mi? Böyle deliler gibi sürekli büyümesini bekliyoruz ama maalesef öyle değil. Maalesef çok sabırlı olmamız gerekiyor sukulent büyütürken, yetiştirirken ve yaprak yatırdığımız zaman da o bitkiyi ne olur o yaprağı sürekli söküp kök yapmış mı diye ellemeyin, bakmayın, dokunmayın. Çünkü bitki tam böyle kök salıyor, toprağa tutunurken biz onu rahatsız etmiş oluyoruz. Bu küçük jeli yaprakları Sedum Aura bu ve içinde Sedum Stanley'ler var. Bunları ayrı dikmek istiyorum. Bunlar pıtır pıtır çok özel bir tür. Benim için klasik ama özel, gerçekten çok güzel bir tür. Bunları ayrı yapacağım. Yani bitkiyi rahatsız etmeyelim. Köklenene kadar, yavru verene kadar. Güneşe koymuyoruz diktikten sonra. Şimdi bunu diktik. Güneşe bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Aydınlık bir ortamda, açık havada, yapraklar yanmadan, korunaklı bir yerde köklenmesini, yavru yapmasını bekliyoruz. Ne zaman ki böyle köklendi, yavru verdi, azar azar kök uçlarına su veriyoruz. Şakır şakır tepesine dökmüyoruz arkadaşlar. Pet şişesinin ağzını yarım açarak böyle damlama usulüyle azar azar veya ince uçlu <laughs> diyemedim de sulama aparatınız varsa onunla da böyle azar azar su vererek toprağını işte kaydırmadan, bitkiyi yerinden oynatmadan sulama yapıyoruz ve beklemeye alıyoruz.
Bu bitkilerin inanın bir rozet haline gelmesi. Bakın bu hem kök hem yavru vermiş. Yani bir ceviz büyüklüğüne gelmesi inanın bir yıl. Yani seneye yaza belki işte ancak küçük bir rozet olarak olacak elimize <laughs> geçecek bunlar. O şekilde sonra ne yapıyoruz? Bunları o boya geldikten sonra da diyelim ki evet yavaş yavaş sulama yaptık. Rozetler yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Işığa da yavaş yavaş güneşe alıştırmaya başlıyoruz böyle. Ama yine tabii kışın hiçbir sakıncası yok. Aydınlık sabah güneşi olan yere de yine konumlandırabiliriz. Yeriniz müsaitse yağmur suyunun altına da bırakırsanız çok çok iyi olur. Yağmur suyunda bir tık daha güzel ve hızlı ve formlu büyüyecektir bebeklerimiz. Bu süreç böyle arkadaşlar. Yani sabırla bu yaprakları nasıl böyle şimdi <laughs> sabırla diziyorsak sabırla da köklenmesini, bebek vermesini beklemeliyiz. Şimdi ben ara ara videoyu durduruyorum ve sağdan soldan yapraklarımı köklenmiş olanları böyle. Bakın trompete çok güzel. Trompete de vazgeçemediklerimden çok güzel bir tür. Perle gibi. Kabarantlarını <laughs> görmezsek perleye ile karıştırabiliriz. Bu da çok güzel bir tür. Harika, etli yapraklı. Çok sevdim ben bunu. Kocaman oldu. Renklenince yine paylaşacağım, sizlere göstereceğim. Dayanamadım. Özellikle çoğaltmak için alt yapraklarını alıp bayağı 2 ay falan bekledi cam kenarında, köklendiler. Şimdi bunlar <laughs> büyük yapraklar. Bunları ben nasıl koyacağımı da bilemedim. Şöyle uzunları kenara kenara diziyorum. Şöyle belki siz <laughs> şimdi benim bu işlemi yaparken o uç tarafı göremiyorsunuz ama şöyle göstereceğim birazdan yine o tarafı ve bitmiş halini sizlere göstereceğim, paylaşacağım. Arada köklenmeyenler varsa köklenmeyenleri özellikle yine ayrı bir yere dikeceğim, yatıracağım. Bunlar şimdi hem kök yapmış hem yavru yapmış olarak dikiyorum. Hani bunda da yine bir düzenleme yapıyorum.
Köksüzleri ayrı bir saksıya dikeceğim. Onlar da yine 1-2 aya inşallah. Çünkü havalar soğudu. Echeveryalar artık yani belki köklenir ama kışın echeveryalar biraz daha yavaş ilerleyecek. Graptoveryalara nazaran. Çok güzel olmuş. Şöyle göstermek istedim ya. Ama size yansıtamıyorum. Harika renkli böyle verigatalı gibi olmuş ucu. Kökler de böyle kırmızı kırmızı, gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Köklülerle köksüzleri ayrı ayrı kasalara dikeceğim. Böyle ilerleyeceğiz inşallah. Kelle alınca da ne yapıyoruz? Kelle aldığımız zaman da kestiğimiz üst tepeyi yine böyle kuru toprağa dikeceğiz. Ve köklenene kadar hiç yine onu da köklenene kadar hiç ellemeyeceğiz, rahatsız etmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. En az bir 20-25 gün bekleyin. Sonra bütün çelikleri hep aynı kasaya dikeceksiniz ya, bir tanesini çıkarırsınız, bakarsınız birkaç tanesine dikkatlice. Köklenmişse ona da yine yavaş yavaş sulamasını yapabilirsiniz. Onları da köklendirirken, köklendirme aşamasında yine güneşli yerde değil de yine aydınlık bir ortamda tutacağız. Böyle hiç dokunmadan, böyle ellemeden onlar büyümeye devam etsinler. Onu da yavaş yavaş sonra yine yağmurun altına atarsanız güzel olur. Ben hep yağmuru böyle hani dile getiriyorum, yağmur yağmur diyorum ama yağmur suyunun sukulentlerin üzerinde etkisi çok çok daha fazla olduğu için söylüyorum. Şimdi diyeceksiniz yağmur suyu yoksa ne yapacağız? O zaman da ne yapacağız? Dinlendirilmiş su kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çeşme suyu olur mu? Çeşme suyunu da tepelerine, göbeklerine gelmeyecek şekilde yavaş, dikkatli bir sulama yaparsanız o da olur. Bitkiniz azsa 5 litrelik bir bidona doldurun pet şişesine bir şeye ya da şişelere dinlendirin, onları kullanırsınız. Olur yani. İlla ki bu aşamada kayıp da olacak, çürüteceksiniz de ve sonra tekrar tekrar o bitkiyi alacaksınız, edinmek isteyeceksiniz. Hayır, işte ben seni istiyorum, illa bu bitki bende olmalı diye insan bir kere kafaya koydu mu mutlaka o bitkiyi Almak istiyoruz. Yani bir nevi koleksiyon gibi oluyor arkadaşlar ya. Sevdiğimiz türleri böyle her türden olsun, o da olsun, bu da olsun, şu da olsun diyoruz. Ve sonra sonra çoğalıp çoğalıp gidiyor ve onlar anaç oluyor. Alt yapraklarını alarak da isterseniz yedekleyebilirsiniz. İstemsiz olarak da yedekleniyor. İllaki oluyor. Ve sonra ne oluyor? İşte küçük küçük böyle <laughs> çoğalmış saksılarınız oluyor dolu dolu. Hobi olarak başlıyoruz ve elimizde çok olunca da böyle satışlarda oluyor elimizdeki fazla olan türlerden. Yer açmak istediğimizde işte hani dedim ya, yani kaybedersek elimizde en azından tekrar olsun diye illaki 2-3 tane yedeğimiz oluyor. Baktık o 3 taneden bir tanesi tekrar anaç oldu. Kalan 2 tanesini satışa koyabilirsiniz. Öyle o şekilde yapıyorum ben, ilerliyorum. Evet, böyle anlatmadığım başka bir şey var mı diye şöyle düşünüyorum. Başka da herhangi bir şey yok gibi arkadaşlar, unutmadım. Sonra işte ceviz büyüklüğüne geldiği zaman da bir şaşırtma aşaması olacak. Şaşırtma nedir? İşte küçük küçük bebeklerimiz oldu. İşte daha formlu ve güzel, böyle birbirini sıkıştırmadan üst üste büyümesin diyerek de ne yapıyoruz? Onları alıyoruz. Tekrar böyle bir kasa hazırlıyoruz veya saksı hazırlıyoruz. İster tekli dikebilirsiniz, ister böyle aralarında işte 3-4 santim arayla dikerek o rozetleri daha formlu bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Gübrelemesini ne yapıyorum? İşte sulama yaptıktan sonra bir tur suladık. İkinci turda suyun içine veyahut da toprağınıza şey koyabilirsiniz. Sıvı soluncan gübresi, katı sıvı soluncan gübresini sulandırıp suyunuza karıştırabilirsiniz. Açık çay kıvamına gelerek o şekilde sulama yapabilirsiniz. Yanmış ahır gübresini alıp toprağınıza karıştırabilirsiniz. Yine onu da sulandırıp sulayabilirsiniz onunla. O şekilde de olabilir.
Pelet gübre aldım, biliyorsunuz koyun gübresi aldım ben. Onunla da sulama yapıyorum. Sonra neyi denedim? İşte yavaş salınımlı gübreyi aldım. Yavaş salınımlı gübreyle de yine toprağı karıştırıp onunla da yine gübreleme yapıyorum vitamin olarak. Şöyle diyeyim, aslında hepimiz bir zamanlar böyle kompostla başladık. Kompost aslında en iyi gübre, evsel atıklardan oluşan gübre. Fakat o biraz daha uzun vadeli bir süreç isteyen bir işlem. Onu yaş kompostu bir kovaya veya poşet içine veya bir saksının arasına toprakla buluşturup aylarca onun fermente olup gübre olmasını beklemeniz gerekiyor kullanabilmek için. Biz biraz daha artık hızlı olanları tercih etmeye başladık. Evet arkadaşlar, ben bunları da şöyle hemencecik buraya koydum. Bunları dizeyim. Sonrasında evet böyle dizdik. Şu köşe boş kaldı. Sağ taraf, orayı da doldururum ben. Böyle dizdiğimi göstereyim. Böyle işte çok güneş olmayan bir yere, aydınlık ortama bırakacağım. Böyle uçlarını sulama yapacağım yavaş yavaş. Sonra büyümesini bekleyeceğiz. Sonra da aydınlık ortama yavaş yavaş alıştıracağız. Evet, bugünlük yaprak yatırma olayını da sizlere bu şekilde tekrar baştan anlatmış oldum. İnşallah bir şeyi atlamamışımdır, unutmamışımdır. Hepinize bol bol üretimli <laughs> günler diliyorum, aylar, bir yıl diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet.